Evet sevgili bahis severler, gününde oynadıkları, yine bu sahada oynadıkları lig mücadelesinde maçları 1-1 sonuçlanmıştı bu iki takımın. Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar dileyelim. 22 Kasım Pazartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz ama tabii ki öncelikle şunu söyleyelim. Pazartesi günü çok fazla maç yok ve zaten biliyorsunuz genelde Cuma günü ve hafta başı pazartesi günleri sürprizlere çok açık bir gün oluyor ve genelde nedense o günlerde sürpriz sonuçlar alınabiliyor. Tabii ki bu videoyu çekmeye gerek yoktu ama soruyorsunuz bugün için maç yok mu, video yok mu filan falan diye aranızda ben sapık diye nitelendiriyorum onları. İddaa sapıkları var her gün illa bir kuponluk da olsa 2-3 maçlık da olsa illa bir takiplik, heyecanlık zaten o şekilde öneriyorum. Çok fazla güvenim yok maçlara. Bir de tabii Süper Ligimizden iki tane maç var. Hem Trabzon'un Trabzon Gaziantep hem de Kayseri Göztepe maçları var. Hem bu ikisini fikirlerimi söyleyeyim dedim. Aynı fikirdeyseniz değerlendirin. Hem de İtalya Serie A'dan ve İsveç Ligi'nden bir tane maçım var. Bunların 3 tanesini değerlendirdiğiniz zaman 3.06'lık bir kupon önermiş olacağım sizlere. Bugünü takiplik, heyecanlık öyle geçirebilirsiniz. 4'ünü birden değerlendirirseniz 4.5 oran yapıyor. 4.5 oranlı bir kupon oluyor. Bir de iki maçın alternatif 2 oranını verdiğim zaman o da ne yapıyor? 3.23, 3.25 falan oran yapıyor. İki tane maç. Bir de onu ayrıca değerlendirelim. Yani 4 maç etrafında dolaşacağız. İki ayrı alternatif kupon önereceğim. Hemen hızlıca geçelim dediğim gibi. Ama dediğim gibi çok fazla güvenmiyorum. Ama pazartesi günü de bazen böyle diyoruz ama geliyor, 4'ü de geliyor, 4'te 4 geliyor. O yüzden takiplik, heyecanlık her zaman ne kadar oynuyorsanız onun 8'de 1'i, 10'da 1'i şeklinde takiplik, heyecanlık geçirebilirsiniz. Cumartesi pazarımız inşallah güzel geçmiştir. Hepinizin kuponları tutmuştur. Bol bol kazanmışsınızdır. Öyle değilse bile bugünü böyle geçirip hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa'da inşallah kaldığımız yerden kazanmaya devam ederiz diyelim. İlk maçımız Trabzonspor Gaziantep mücadelesi saat 20'de akşam 8'de oynanacak. Şimdi Trabzonspor namağlup şekilde devam ediyor. Derbi haftasında da kazanıp yine rakiplerine puan farkını rakiplerine karşı arttırmak isteyecektir. Şimdi Trabzonspor tabii ki üstünde yavaş yavaş baskı hissetmeye başlayacaktır. Namağlup olarak bunca hafta ilerlemek illaki baskı yaratacaktır futbolcuların ve takımın üzerinde ve eksikleri de var. Mesela Gervinho ameliyat oldu biliyorsunuz. Sakat, hala oynamıyor. Uğurcan Çakır cezalı durumda. Onun dışında baktığımızda da Bakasetas'ın sakatlığı var. Bunlar önemli isimler Trabzonspor adına. Tabii galibiyetini engelleyebilir mi? Bilemiyorum. Ben taraf bahsine girmeyeceğim zaten. Gaziantep yener, sürpriz gelir ya da Trabzon farklı yener demeyeceğim. Farklı bir tercih söyleyeceğim ben. Kupon oranı yükseltmek adına. Gaziantep'e baktığımızda da Figueiredo işte forvetlerinden cezalı. Onun dışında Muhammed Demir de şüpheli görünüyor ama şüpheliler genelde oynuyor. Tabii Gaziantepspor'un Trabzonspor karşısında Gaziantep'in futbol kulübünün neler yapacağını az çok tahmin edebiliyoruzdur. Galatasaray maçındaki gibi yine boşlukları kapatıp Çok fazla boşluk vermeyip defansta sağlam durup bir şekilde yanına adam bulabilirse, biliyorsunuz Muhammed götürüyordu topu, etrafına bakıyor yani gelen yok mu kime atayım diye. Öyle yanına 2-3 oyuncu 4 oyuncu gelirse arada bir atak yapmaya çalışacaktır. Yani maçı kitlemeye çalışacaktır. Duran toptan, işte kornerden, serbest vuruştan veya bir geçiş oyunu kontrayla bir gol bulup belki üstüne yatmaya çalışacaktır puan koparmak adına. Peki o puanı koparabilir mi bilmiyoruz ama ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Gaziantep'in bu oyun anlayışından dolayı ve Trabzonspor'daki bu eksikliklerden dolayı çok fazla gollü bir maç olmayabilir bu anlamda. 3.5 alt ideal tercih olacaktır 1.36 oranıyla. Tabii ki maç genelinde 4 gol beklemediğimiz, 3.5 alt beklediğim ben bir maçta ilk yarıda da gol beklemem ya da bir gol beklerim en fazla. O yüzden bir tık daha risk alınarak, yani risk derken birinde 90 dakika 3.5 altı bekliyorum, birinde 45 dakika 1.5 alt bekliyorsun. O bakımdan biraz daha riskli ama ilk yarıdan 1.5 altta 1.40 orandan değerlendirilebilir. Ama benim öne çıkardığım tercih 90 dakika maç genelindeki 3.5 alt tercihi olacak. Zaten şimdi diğer maçlarla beraber kombinlediğimizde oranı yükseltmiş olacağız. Kayserispor Göztepe mücadelesi ikinci mücadelemiz. Şimdi milli aradan önce en son bıraktığımızda Kayseri'de ufak bir toparlanma var diyebiliriz. Tabii Karagümrük'ü yendiler, Fenerbahçe ile berabere kaldılar. Moralliler son dakikada gelen penaltı golü olmasa yeniyorlardı bile neredeyse ama kötü giden bir Göztepe var. Ama en azından mücadele eden, maç kazanmaya çalışan, ne bileyim oyuncularda hani o ruh var, mücadele var ve alt sıralardan kurtulmaya çalışan bir Göztepe var. Her ne kadar kendi evinde daha etkili olsalar da deplasmanda Kayserispor gibi bir takımın üzerlerine gelecek Kayserispor gibi bir takımın boşluklarını değerlendirip önde basarak ve yine hücumda etkili ayaklarıyla burada Kayserispor'a zorluk çıkarabilecek potansiyeli olan bir Göztepe var ve dediğim gibi o mücadele ruhuyla, kazanma <clears throat> hırsıyla burada Kayserispor'a deplasmanda da olsa zor anlar yaşatacaklardır diye düşünüyorum. Tabii havalar da soğumuştur Kayseri'de, Göztepe'de, İzmir'de havalar daha iyidir ama maç başladıktan belli bir süre sonra onlar da artık ayak uyduracaktır diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman çok önemli bir sakat cezalı yok. Hani Jahovic şüpheli görünüyor ama oynar büyük ihtimalle. Kayseri'de Mensah'ın sakatlığı devam ediyor. Bernard Mensah oynamayacak. Campagnaro ve Uğur Demirok şüpheli görünüyor. Şimdi Kayserispor tabii kendi evinde yenmek isteyecektir ama Göztepe öyle kolay rakip değil. Sanki klasik bir 1-1 böyle beraberlik maçı gibi görünüyor ama gollü beraberlik maçı gibi böyle 0-0 değil de iki takımın da atacağı birer golle berabere bitecekmiş gibi geliyor. Ya da bir taraf <clears throat> kazansa da son dakikalara doğru bir gol daha atıp 2-1 kazanırmış gibi, böyle 4-5 gole çıkmazmış gibi. Bu anlamda bütün bu anlattıklarımdan yola çıkarak karşılıklı gol var. Hem yüksek oranıyla biraz riskli gibi görünse de 1.55 orandan değerlendirilebilir. Onun yanında alternatif yüksek oranlı tercihim de az önce bahsetmiş olduğum gibi 2-3 gol olacaktır 1.82 oranıyla. Şimdi kuponları birazdan söyleyeceğim. Üçüncü maçımız Hellas Verona Empoli mücadelesi İtalya'da. Saat 20.30'da oynanacak bu mücadele ve kendi evinde her ne kadar Verona favori gibi görünse de Empoli ile birlikte aslında hemen hemen benzer performansları var. Gol yönünden, en azından hücum yönünden etkili, yaratıcı ve bol bol pozisyona girebilen, hani değerlendiremediği maçlarda oluyor ama pozisyonlara girebilen bir Empoli var. Ve Verona'ya baktığımız zaman da ara ara değerlendirdiğimiz bir takım biliyorsunuz.
Igor Tudor'la beraber iyi işler çıkarmaya devam ediyorlar. Kendi evlerinde Empoli'yi karşısında kazanmak isteyeceklerdir ama Empoli'nin de işte yani golcü kimliği sayesinde ve Verona'nın bu kadar önde oynayan, hücum oynayan bir Verona yine bu şekilde oynarsa, yenmek için oynarsa bıraktığı boşlukları değerlendirebilecek bir Empoli var. Yani goller yönünden sanki yine klasik bir karşılıklı gol var maçı gibi geliyor bana pazartesi günü. Dediğim gibi sürpriz de çıksa atıyorum 2-2 bitti diyelim. Bizim varımız gelmiş olacak yani. Ev sahibi Ekim'de Daniel Bessa orta sahada cezalı. Yine Nikola Kalinic önemli bir isim forvette oynayan, 3 golle oynayan cezalı bir oyuncusu var Verona'nın. Dediğim gibi Empoli bunlardan dolayı onun da gol bulabileceğini ve pazartesi sürprizi. Hani bu maçın normali nedir? İşte ev sahibinin 1.5 üstü, ev sahibinin işte 2-0 3-0 kazanması hani favori ya. Bunlar normal sonuç ama bir beraberlik çıkarsa 1-1 2-2 ile biz var aldığımıza, karşılıklı gol var aldığımıza şey olmuş olacağız, sevinmiş olacağız. O yüzden 1.45 oranıyla karşılaşmanın ideal sonucu aslında. Çok sürprize gitmedim. Pazartesi öyle sürpriz aramadım. Karşılıklı gol var öneriyorum burada da. Şimdi bu 3 maçı aldığımızda Trabzon Gaziantep 3.5 alt 1.36, Kayserispor Göztepe karşılıklı gol var 1.55, Verona Empoli karşılıklı gol var 1.45. Bu üçünü birleştirdiğimizde 3.06 gibi bir oran oluyor. Onu bekliyordum. Onun dışında bir de ekstra maçım var ama şöyle, o da hemen kısaca bahsedeyim. Norrköping ya da Norrköping nasıl okunuyorsa İsveç Ligi'nden Djurgården'ı ağırlayacak. Şimdi Djurgården bu ligde tabii daha iyi bir takım. Norrköping'den zaten geçmiş yıllardan da biliyorsunuz. Maçlarına değindiğimiz zaman zaman defansta sağlam durabilen ki iki maçtır gol yemeyen bir Djurgården var. En son Göteborg'a yenilmişlerdi ama Norrköping de kendi evinde etkili bir takım. Şimdi bu ikilinin arasında oynadıkları maçlarda Djurgården'ın özellikle deplasmanlarda zorlandığını biliyoruz. 3 maçtır da buradan galibiyetle ayrılmıyorlar ve Norrköping'de böyle kalburüstü takımlara karşı kendi evinde daha iyi motive olabilen ve daha böyle biraz daha hücumda öne çıkarak oynayan bir takım kimliğinde görebiliyoruz. Ona göre motive olacaklardır ve burada kendi evlerinde Djurgården'a bir sürpriz yaşatmak isteyeceklerdir. Djurgården yener yenemez bilmiyorum ama sürpriz de çıkabilir. Sürprize de müsait ama gollü bir maç olacaktır. 0-0'da değil. Ben bir 1-1'ini görüyorum. Ondan sonra 2-1 Norrköping mi alır, Djurgården mı alır bilmiyorum. Çok fazla gol de olmayabilir ama bir 1-1'i var gibi. O yüzden 1.46'dan bunu da karşılıklı gol var olarak ekstra hani 3+1 gibi değerlendirin. İlk 3 maçtan 3.06'lık bir kupon yaptınız ya, biraz daha risk alayım. Oranı biraz daha arttırayım. Zaten 3, 5, 10, 20 basacağım. Oran yüksek olsun derseniz bunun da varını eklediğinizde 1.46'dan ne oluyor? 3.25 oran oluyor. Pardon 4.50, 4.5, tam 4.5 oluyor. Bunu da eklediğinizde 4 maç 4.5 oran oluyor. Anladınız. İlk 3 maçı oynarsanız 3.06. Bunun da varını eklerseniz 4.5. 4 maçın bu. Bir de kafanıza yatarsa alternatifte değerlendirebilirsiniz. Belki bir 3, 5, 10 lira ona atabilirsiniz ya da 50-100 ne kadar oynuyorsanız. Ya da hiç değerlendirmeyebilirsiniz. Bakalım olacak mı diye takip edebilirsiniz. Ya da tamamen bu ikisini değerlendirebilirsiniz. O da şu ki Kayseri Göztepe maçında dediğim gibi 1-1 ya da 2-1 en fazla ya da 2-0, belki varımız gelmez ama bu 2-3 gollük bir maç bana göre. Yüksek oranıyla 2-3 gol 1.82'den söylemiştim zaten alternatifte, yüksek orandan ama biraz daha riskli ama yüksek oran doğal olarak 1.82'den bunu alabiliriz. Onun dışında yanına yani Norrköping Djurgården mücadelesi de yine 1-1'de kalabilir. Bir taraf yense de bu ev sahibi de olabilir. Sürpriz de çıkabilir. Djurgården da zor da olsa yenebilir ama hani yine 2-3 gol aralığında kalacak bir mücadele. Hani varı yatsa bile 2-0'la yatar gibi geliyor bana iki maçta. Bu iki maçın 2-3 golünü birleştirdiğinizde biri 1.82, biri 1.78. Bunun da toplam oranı 3.25 yapıyor efendim. İki maçta güzel oran bulmuş oluyoruz. Tabii biraz daha risklidir. Benim önerilerim pazartesiden bunlar olacak. Yine videonun altına sizler de bunun ikili ya da üçlü kombinlerinizi eklerseniz ben de sizlerin maçlarından kafama yatanlardan kuponlar yaparım. Yorumlara sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Özellikle Trabzon Gaziantep maçında siz nasıl bir skor bekliyorsunuz? Hani Trabzon 3-0 alır mı? Gaziantep sürpriz yapar, 1-1'de biter mi? Ya da bana katılıyor musunuz? Yoksa çok gollü bir maç mı bekliyorsunuz? Skor tahminlerinizle beraber videonun altına aşağı yorumlara belirtirseniz sevinirim. Yine Kayseri maçıyla ilgili de tercihlerinizi, iddaa tercihlerinizi belirtirseniz sevinirim efendim. Yine bol bol like'larınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyoruz. Yine katıl butonumuza da gelirseniz oradan da kuponlarımı, canlı maç tavsiyelerimi ve sistem kuponlarımı görebilirsiniz. Aynı zamanda iddaabilir mobil uygulamamızı da yine Google Play'den ve Apple Store'dan indirip 3 editöründe Serdar'ın, Derman'ın ve benim futbol kuponlarımı, aynı zamanda Derman'ın da NBA kuponlarını görebilirsiniz diyelim. Hayırlı işler, iyi haftalar dilerim. Herkese sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz.